Evet, Ankara'dan Mahmut abim gelmiş. Öncelikle hoş geldin Mahmut abi. Seni görmek güzel. Bu ekran çarpı 4 yani double bir de fulledi çarpı 4 aldı. Bu güzel ekranı da görüp de çekmemek olmaz. Evet, bir de yan tarafta da Mahmut abi ve Çetin abi. Bak Çetin abi daha iyi, o da double'da. Bakalım o ne alacak. Ankara'ya biraz para verelim ya. Hadi Çetin abi, az kaldı. Biraz daha devam. Bu arada İngiltere'deki Mehmet Aydın abime bir de İzmir'deki Selim Karabulut'a çok selam göndereyim ben. Onlar hadi. Aynı yerde kaldı ya. Hadi doldur şunu. Aynı yer, farkında mısın abi? Senin de orada. Buradan 34 bini aldık. Mahmut abi ve Çetin abi. Tamam. Bir de Yunus abi geldi. Yunus abiye de selam göndereyim.
Herkese bol şanslar.
Tabii Yunus abi. Çetin abi şansın bol olsun abi. Görüşürüz. Ayağınıza sağlık.